Şu an seninle birlikte olduğumu Birnur duyarsa ne yapar?
Bilmiyorum ama herhalde hoş karşılamaz.
Kıskanıyor mu seni?
Birnur'u sevmiyorsun değil mi?
Bazen boyundan büyük işlere kalkıyor. Tabii yüzüne gözüne bulaştırıyor.
Mesela?
Bunun örneklerini ondan öğrensen iyi olur.
Neslişah, çok ilginç bir kadın olduğunu biliyorum. Zeki, kurnaz ve tuttuğunu koparan. Bana kendini anlatır mısın?
Çok mu merak ediyorsun?
Evet.
Senin yerinde olsam etmezdim.
Neden?
Hayatım pek de iyi geçti denemez, üzülürsün. Birdenbire kendini olayların içinde bulursun. Benim çektiklerimi sen de çekmiş ve o iğrenç şeyleri yaşamış gibi bir duyguya kapılabilirsin. Sana belki de hatırlamak istemediğin veya unuttuğun, ne bileyim sarhoş bir anında yaptığın geriye dönüşü olmayan bir hatayı hissettirebilirim.
Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Boş ver sevgilim. Şu an birlikteyiz ya. Seninle sabaha kadar sevişmek istiyorum. Merak etme, Güner Hanım izinli.
Neslişah.
Hadi şimdi yatak odasına git. Sen soyunup yatağa girene kadar gelirim.
Neslişah.
Hadi sevgilim, sabırsızlanıyorum. Senin ciğerini sökeceğim, ciğerini.
Bu da ne?
Sevgilim ne oldu?
Bu benim resmim. Ne arıyor burada?